Selam arkadaşlar, bir son nokta sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz tabii ki türevle ilgili bir soru. Hemen sorunun çözümüne geçerek sorunun nasıl yapılacağını bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu soruda öncelikle bir parabolümüz var. Ve bu sevgili parabolümüzün ötelenmiş bir hali var. O da hangisi? F x eksi 1 artı 9 olan. F x eksi 1 artı 9 ne demektir arkadaşlar? Bakın fonksiyonumuz bir birim sağa ve 9 birim yukarı ötelenmiş demektir. Yani şu şekilde ikinci bir fonksiyon çizer ve devamında da şöyle bir teğet çizecek olursa, dikkat edin, şu vatandaş bizim fx fonksiyonumuz, ikincisi ise fonksiyonumuzun sağa bir birim ötelenmiş, yukarı doğru da 9 birim ötelenmiş hali. Şimdi arkadaşlar şu teğet çizdiğim yerin 1'e f1 olduğunu düşüneyim. Bu durumda arkadaşlar bu teğet aynı şekilde görünüm olarak bizim ikinci parabolümüzün de aynı noktasından ama ötelenmiş olan aynı noktasından geçecek. Yani bir birim sağa ötelenmiş olan 2'ye f arkadaşlar 1'in üstüne 9 eklenmiş halinde olan noktadan geçecektir. Yani bizim teğetimiz ötelenmiş bu fonksiyonun da bir teğetidir. O zaman arkadaşlar ben burada bu sevgili vatandaşın yani teğetin eğimini bulma şansım var. İşte şurası 9, şurası 1 olacağına göre buradaki açının da tanjantı eğim olacağına göre arkadaşlar sevgili doğrumun eğimi ne olacaktır? Tanjant alfadan 9 bölü 1'den 9 olacaktır. Şimdi ben teğetimin eğimini neyden de bulabiliyordum arkadaşlar? Türevden de bulabiliyordum. Dolayısıyla fonksiyonumun bir türevini alarak ne yapalım? Bir de oradan teğetimizin eğimini bulalım. Türevimiz nedir? 4 tane mx artı 5m'dir arkadaşlar. Ve ben burada 1'i yerine koyacak olacak olursam ne oldu? 4m artı 5m yani sevgili 9m neye eşit olacaktır arkadaşlar? Biraz önceki bulmuş olduğumuz 9'a eşit olacaktır. Yani bu durumda sevgili m kardeşimizin ne olduğunu, 1 olduğunu gözlemleyebiliriz. Evet, yani bilinmez olan m'i artık biliyoruz arkadaşlar. Bu durumda fonksiyonumuzu oluşturabiliriz. Sevgili fonksiyonumuz m'in yerine 1 koyacak olursak 2 tane x kare Ve 5x artı 4 eksi 1'de ne yapar? 3. Yani fx fonksiyonu bu olacaktır. Sizin için ben yeni bir gx fonksiyonu tanımlamışım arkadaşlar. Bu gx fonksiyonuna göre bazı değerlerin toplamını sormuşum ki bu değerler nedir? Eksenleri kesen değerler. Hemen ne yapalım? Sevgili gx fonksiyonumuzu oluşturalım bu sefer. Gx fonksiyonu f x artı 1 bölü 2. Yani sevgili gx fonksiyonumuz arkadaşlar 2 tane x artı 1 bölü 2'nin karesi artı 5 tane x artı 1 bölü 2 artı 3 olacaktır. Yani sevgili gx fonksiyonu 2 ile aşağıdaki 4'ün sadeleştiğini düşünelim. Karesi alındıktan sonra oluşan 4'ün payda da ne kalır? 2 kalır. Yukarıda x kare artı 2x artı 1. Aynı şekilde 5x artı 5 bölü 2. Aynı şekilde 6 bölü 2. Yani sevgili gx fonksiyonu arkadaşlar x kare artı 7x 1, 5, 6'nın toplamı da 12 bölü ne olacaktır arkadaşlar? 2 olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar gx fonksiyonunun x eksenini kestiği noktaların toplamını soruyorsak ne olacaktır? Bu ikinci dereceden denklemde x1 ile x2'nin toplamını soruyor olacaktır. Ki bunu eksi b bölü a'dan rahatlıkla bulabiliriz arkadaşlar. Ne olacaktır bu? Eksi 7 bölü 1'den eksi 7 olacaktır. Peki gx fonksiyonunun y eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsak bunun için de g0'ı bulmamız gerekir. 0 yerine yazacak olursam arkadaşlar 0 artı 0 artı 12 bölü 2'den o zaman y ekseninde nerede kesecektir? 6'da kesecektir. Şimdi x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı eksi 7. Peki ordinatlarını bulmama gerek yok. İkisi de 0 zaten. Ne oldu arkadaşlar? O zaman buradaki koordinatların toplamı eksi 7. Y eksenini kestiği noktalardaki, daha doğrusu noktadaki koordinatların toplamı da 0'a 6'dan 6 gelecektir. Dolayısıyla aradığımız cevap arkadaşlar eksi 7 ile 6'nın toplamı olan eksi 1 olacaktır. Peki herhangi bir kafa karışıklığı oluşmasın diye arkadaşlar bir de gx'in şu şekilde çözümünü yapacağım. Arkadaşlar sevgili gx fonksiyonu bakın nedir? X kare artı 7x artı 12 bölü 2 idi. Burası x'e x, bu kardeşimiz ise ne olacaktır? 3'e 4. Çapraz çarpımlar ortayı vereceği için bakın x artı 3 çarpı x artı 4 bölü 2. Yani bu ifadeyi 0 yapan x değerleri eksi 3 ve eksi 4 olacaktır. Noktalar ise eksi 3'e 0, eksi 4'e 0 olacaktır. Y eksenini kestiği noktayı belirtmiştim zaten 0'a 6. Bu üç noktanın koordinatları toplamını yapacak olursanız nedir? Eksi 1 olacaktır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın ama ayrıntılar için kanalda kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.